Vellezine onlar anillahü muridun, boş işlerden yüz çevirirler. Şimdi bize soruyorlar. Ben fetva hocasıyım. İşim o, fıkıh. Fetva olarak şöyle. Efendim buyurun. İşte şu işi yapmak caiz mi değil mi? Ben şimdi size bir fetva formülü vereceğim. Hayatınızda bütün fetvaları çözeceksiniz. Bir tane meseleyle. Hepinizi hoca ilan edeceğim bundan sonra. Evet. Bir tane meseleyle bütün meseleleri çözeceksiniz. Tek tek söylüyorum, dikkat. İslam bir terazi gibi düşünün. Terazi. Burada doğrular vardır. Burada yanlışlar vardır. Şimdi yaptığın işe bir bakacaksın. Namaz, elini kaldırıp Allah'ım kabul et diyor muyuz? Oruç, zekat, hac, ilim meclisi, anneye babana iyilik, şefkat, merhamet, bir fakirin işini gördün. Darda zorda olana yardım ettin. Allah'ım yaptığımı kabul et der misin demez misin? Basit gidiyorum. Ancak mesela açık söyleyeceğim bunu, yani bana darılmayın. Bir film seyrettin, bir dizi izledin, bir müzik dinledin, maç seyrettin. Ondan sonra durum 1-1. Hasıl olan sevabı ya Rabbim diyebilir misin? 2 saat, 3 saat vakit harcadın. Maçla ömrünü tüketiyorsun. Tamam, bana kızma. Ellerini kaldırıp hasıl olan sevabı diyebilir misin? Ha, işte hayat bu. Kur'an ne diyor? Boş işlerden yüz çevirin. Boş mu dolu mu onu sen karar vereceksin. İlla hoca olmana gerek yok. Ha, hepiniz hoca oldunuz işte şimdi. Anlatabildik mi? Yapılan iş terazide Allah'ım kabul et diyorsan yap. Allah'ım kabul et diyemiyorsan diyemiyorsun işte. Denilmeyen işlerden de boş işlerden uzak ol. Senin gibi asaletli, vakarlı, alnı öpülesi Fatih'in ordususun sen ya. Samimi söylüyorum, Allah için kalben söylüyorum. Ben sizi gaza getirmek için demiyorum bunu. Fatih buradan topladı orduyu. Mübarek aslan parçasısınız siz ya. Artık kükreyin. Bu bölgeler artık şahlansın. Efendim bu bölgelerin aslı nedir? Yani fetihler gerçekleştirmiş. İslam sancağını dalgalandırmış. Böyle neslin torunlarısınız. Ne zaman uyanacaksınız ya? Allah size istikamet versin. Çocuklarınızı Kur'an yolunda yetiştirin. Her birleriniz hafız edin inşallah. Bir daha geldiğimde kime sorarsam çocuğum hafızlık yapıyor. Kime sor hafızlık yapıyor. İnşallah onu duyalım. Çünkü bayrak buradan kalktı. Buradan dünyaya dalgalandı. Adamın biri dedi ki çakalların, yani çakalla arslanı tartışıyorlar. Böyle hayvanları falan seviyorlarmış. Efendim demiş işte çakallar daha efendim böyle iyi hayvanlar demeye getirmiş yani kabiliyetli. Demiş niye? Çakal bir defada 9 tane yavru yapıyor. Adam da diyormuş ki arslan daha güçlü. Ondan sonra o da demiş ki neresi aslan güçlü? Aslan efendim bir tane yavrusu oluyor. En sonunda adam lafı gediğine tak diye böyle koydu. Dedi ki çakal dedi 9 yavru yapar, 9'una çakal derler ama arslanın bir yavrusuna da arslan derler dedi ya. Kükredi mi dünyayı titretir dedi. Bir tane olduğuna bakma. Onun için ben çakallardan bahsetmiyorum. Arslan yavrususunuz siz ya. Kükrediğiniz zaman şu cihanı titretmeniz lazım. Allah'ın adamı olacaksınız. Peygamberin ümmeti olacaksınız. Dinimin dediğini yapacaksınız. Mecbursunuz siz buna. Sizin özünüz iman dolu. Fatih'in ordususunuz. Lütfen tarihi doğru okuyalım. Fatih Sultan buradan topladı ordusunu. Bu toprakların insanlarıyla fetihler yaptı. Özümüze dönelim. Aslımıza dönelim. Bu özellik sizde var. Bu kabiliyet sizde var. Mesela doğrama işi yapan adam ahşap yapıyor. Güzel bir mobilya yapacak. Çarık çürük tahtalardan dolap yapabilir mi? Söyleyin.
Yapamaz. Çarık çürük efendim ağaçtan merdiven yapabilir misin? Yap, bastığın zaman hemen inersin aşağıya. Mevlana diyor ki yukarıya çıkarken dalları kırarsan aşağı inerken dal bulamazsın diyor. Onun için yaşata yaşata, hayat vere vere, birbirimize yardımcı ola ola, Osmanlı gibi işte. Önce bir tane fakir bırakmadı. Birbirimize yar olalım. Birbirimizin iyiliği için uğraşalım. Allah katında yücelmek istiyorsak ki istiyoruz, birbirimize yardımcı olalım. Birbirimizin iyiliğini isteyin. Allah istikamete daim eylesin. Boş işlerden yüz çevirirler diyor. Anlatabildik inşallah. Hayatınız boyunca kimseye bir şey sormanıza gerek yok. Bir şey boş mu dolu mu teraziye unutmayın. Size emanet ediyorum. Bir meseleyle bütün fetvayı çözersin. Ticaretle alakalı bak bir fetva daha söyleyeyim. Bedava. Bunu da kullanın. Efendim benim kazancım helal mi haram mı? Aynı o da terazi. O da teraziye benziyor. Nasıl? Şimdi terazinin bir tarafında buğday var. Buğdayın karşısındaki 10 lira ne olur? Helal olur. Buğday ne? Helal. 10 lira ne? Buğdayın efendim terazinin bir tarafında ayçiçeği var. Veya efendim ne var? Burada pirinç var. Buradaki pirinç nedir? Helal. Alacağın 10 lira nedir? Söyleyin. Helal. Terazinin bir tarafında ne var? Sigara. Sigara nedir? Tahrimen mekruh. Bunun karşılığındaki alacağın 10 lira tahrimen mekruh olacak. Yani ürüne bakıyor. Eşittir. Burada ne var? İçki. Alacağın 10 lira ne oldu? Siz söyleyin şimdi. Bir daha söyleyin. Bak hoca oldunuz çıktınız işte. Hocam bunun fetvası ne? Sen söyle. Ne? Haram. Kumardan kazandığın para, içkiden kazandığın para. İş haram ise kazancı helal olmaz ki. Lağım kuyusundan doldurduğun su, lağım kuyusundan doldurulan su temiz olur mu? Kendisi içebilir mi? Bir başkasına içirebilir mi? Heh, ona göre bizim Temel Ramazan'da oruç tutuyor. Ramazan'da oruç tutulur da biraz orijinal konuşacağım da kusuruma bakmayın. Ondan sonra iyi susamış ama. Adam çalışmış. Bir de oralar rampaya böyle. Düz yerleri yok. Onda bir ayak aşağıda duruyor, bir ayak yukarıda duruyor. İyi böyle ikindiye doğru ama susuzluktan çatlıyor. Demek Temmuz. Orada sular da var biliyorsunuz. Şelalenin başına oturmuş. Şimdi buraya orijinal taklit ediyorum. Dikkat. Kendi kendine nefis muhasebe yapıyor. Öyle susamış ki kendi kendine diyor ki içeceğim onu, ula içme onu. Susamış ya. İçeceğim onu. Ya içme onu diyor falan. Yani nefsiyle mücadele ediyor. Diyor ki ya akşama iftara birkaç saat kaldı zaten. İçmeyeceğim onu, ahirette Mevla sonsuz bize nimetini verir inşallah diyor. Aferin. Temel orada adamlığını ispatlıyor. Dönüyor şelaleden ayrılıyor. Esas iş burada kopuyor. Ondan sonra diyor ki kurban olduğum Allah'ım ha bu iyiliğimi unutma ha diyor. Su içmedi ya. Ulan kendine yaptın da onu. <laughs> Yani içsen şelale mi azalacak? Ama helal olsun. Bak onun için bir insan haramla günahla karşılaştı mı ha bu fıkrayı unutmayın. Yapacağım onu, <laughs> yapmayacağım. Yapma da kurtaralım kendimizi.